Enes hadi bakalım. Arkadaşlar okul alışverişine geldik. Enes şimdi okul için bu sene değiştiriyoruz. Artık küçüldü. Ona okul çantası bakıyoruz.
Burada böyle bir şey varmış.
Enes var mı? Aa, güzelmiş. Ama Enes bu biraz bana küçük geldi anneciğim. Geçen seneki çantanla hemen hemen aynı. Buna sığamıyoruz biz böyle şeylere. Biraz daha büyük olması lazım bizim çantamızın, değil mi Enes?
Hı hı.
Var mı Enes gözüne takılan? Anneciğim ben burada çok fazla çeşit göremedim ya.
Güzelmiş.
Daha gelmemiş herhalde.
Güzelmiş.
Aa, bu çok güzel. Enes bu beslenme.
Evet.
<laughs> Önce beslenme mi alacağız? Beslenme çantasını mı alacağız Enes? Anlamadım ki. Bak burada da var bir tane.
Ben bunu daha çok sevdim. Ben de bunun çantasını istiyorum.
Anneciğim bunun çantası yok. Aslında çok hoşmuş. Benim de çok hoşuma gitti beslenmesi ama çantası yok bak. Hiçbir yerde yok. Yukarıda da beslenme var. Ama çanta yok. Gel bakalım Enes, biraz daha başka bir yerlere bakalım. Belki buluruz anneciğim.
Evet.
Enes kalemlere bak. Ne kadar güzel.
Evet.
Çok güzel kalemler var Enes. Ay şunlara bak ne kadar tatlılar. Ay burada da var. Enes burada da var. Enes burada da var. Çok güzel. Bir sürü kalem var.
Aa.
Bak kedili kalemler var. İster misin?
<laughs>
Alalım mı bir tane? Squishy mi o? Bakalım. Evet, squishy'miş arkadaşlar. Pik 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 pik. <laughs> Çok güzelmiş. Burada çok güzel kalemler var. Ay inanmıyorum, pırıl pırıl parlıyorlar. Çok güzel. Enes beğendiysen alalım bir tane squishy'li. Ya da başka bir şeye bak.
Burada bir tane böyle roket varmış.
Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Şuraya bakın. Rengarenk. Çok güzel. Enes ne kadar güzel peluşlar var. Paw Patrol. Hepsi. Aa, yukarıda da başka peluşlar var. Onlar da çok güzel. Arkadaşlar biz kırtasiyeyi bıraktık, oyuncaklara daldık. <laughs> Hadi gel Enes biraz daha kırtasiye malzemesi bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Biz kırtasiye malzemesi bakamıyoruz yalnız oyuncak bakmaktan. Şimdi de arabalara daldık. Enes çok arabam var. Anneciğim araba almayalım. Hadi gel biraz daha kırtasiye malzemesi bakalım. Gel bakalım hadi.
Tamam.
Enes sana şey de bakalım unutmadan. Kalem kutusu da bakalım, tamam mı?
Evet. Olur.
Hadi gel bakalım. Arkadaşlar biz burada aradığımızı çok fazla bulamadık. Çıkıyoruz şimdi, başka bir yerlere gidiyoruz. Hadi gel bakalım Enes, buradan çıkalım.
Okul çantası bakmak için buraya da geldik arkadaşlar. Bakalım Enes buradan okul çantası bulabilecek mi? Burada bayağı bir fazla çeşit var. Bakalım Enes bunlardan bir tanesini beğenecek mi? Bu taraf kızlar için galiba. Erkekler için de şu kadar bir model var. Evet, Enes'i bekliyoruz arkadaşlar. Enes yine oyuncak derdine düştü. Gelmedi daha. Enes gel hadi. Gel bak bakalım buradaki okul çantalarına. Buradan beğendiğin var mı? Gözüne takılan, hoşuna giden. Ne dersin? Bir bak bakalım. Yakından bak. Şurada Batman'li var. Oo, dinozorlu var Enes. Bakar mısın? Huu, çok güzelmiş. Ay, kameraya da çarptık. <laughs> Efendim? Evet, şimdi başka bir yere girdik arkadaşlar. Bakalım buradan Enes okul çantası beğenebilecek mi kendisine? Nasıl Enes? Beğendiğin bir şey olmadı mı anneciğim? Arkadaşlar Enes o kadar zor beğeniyor ki anlatamam size.
Burası biraz daha doğru. Burası daha çok böyle kızlar için sanki.
Çok zorlanıyoruz. Erkekler için de var annem aralarda. Oradan onlara da bakabilirsin.
Ama biraz
Okul çantasını halledebilirsek bugün arkadaşlar diğer kırtasiye malzemelerinden de birkaç tane alacağız. Okul alışverişimizin bir kısmını yapmış olacağız en azından. Enes bak, burası da kalem kutusu ve beslenme çantası bölümü anneciğim.
kalem.
Ama önce çantamızı halletmemiz lazım. Ona göre de beslenme çantası ve kalem kutusu almamız lazım değil mi anneciğim?
Evet.